Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Discord hesabımızı PlayStation'a bağlamamıza rağmen oynadığımız oyunu arkadaşlarımızın görmemesi sorununun çözümünü göstereceğim. Buradan profil bölümüne giriyoruz arkadaşlar. Sağ taraftaki 3 noktaya basıyoruz. Aşağıdaki gizlilik ayarlarını değiştire geliyoruz. Burada en aşağıda kişisel bilgiler ve mesajlaşma var. Buna geliyoruz. Burada çevrim içi durum ve şu anda oynanan oyunlar var arkadaşlar. Bunu herkes olarak işaretlemeniz gerekiyor. Aksi halde Discord hesabınızda oynadığınız oyunlar gözükmeyecektir. Buradan da aşağıdan onaylaya basıyorsunuz. Ve artık Discord hesabınızda arkadaşlarınız oynadığınız oyunları görebilir. Eğer bu video ile ilgili sorularınız varsa yorumlar kısmına sorularınızı yazabilirsiniz. Destek olan arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Tekrar başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.